dört birlik mücadele değildi. Ben takımımdan, ofansif mücadeleden memnunum diyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz dün akşamı?
Şimdi Sergen Yalçın'ın açıklamalarında hani basit goller, e, şanssızlık e, gibi ibareler vardı. Ben e, yenilen gollerin e, Sporting'in duran toplara Beşiktaş'tan çok daha iyi çalıştığına bağlıyorum. E, Wellington da e, dikkat edersen biz de duran toplara çalıştık dedi savunma anlamında. Demek ki e, hücum anlamında Sporting duran toplara çok daha iyi çalışmış Beşiktaş'tan. Ve biliyorsun Türk futbolunun genel hastalığıdır e, duran toplardan gol yemek. E, aslında baktığında e, sahada bir tek kaleci Ersin Türk, e, oynayan oyun, tüm oyuncular yabancı. Demek ki Türk takımlarının e, duran toplara e, Avrupalılar kadar çok daha iyi çalışmadığı ortaya çıkıyor bu durumda. Çünkü üç, yenen üç golde üç kafa topu alıyorsa rakip ve bunlar e, biri işte sonradan penaltıdan golle sonuçlanıyorsa e, burada bir sorun vardır.
Hı hı.
Gerçi Beşiktaş'ın attığı gol de duran toptan, kornerden gelen e, topa Larin'in vurduğu kafa ile oldu. Oradaki pozisyonda da hani Türkiye'de Süper Lig'de öyle bir <laughs> gol atılsa Larin vasıtasıyla çok e, su kaldırdı o <laughs> gol ama e, Portekizler de çok fazla üstünde durup itiraz etmediler ve oyunlarına baktılar.
Hı hı.
E, dolayısıyla dört duran toptan ortaya çıkan dört gol izledik. Bir de Çiğdem, e, Şampiyonlar Ligi'nin istatistiklerinin tutulmaya başladığından itibaren bir maçta ilk defa e, bir devrede üç gol kafa golü olmuş duran toplardan. O da e, enteresan bir istatistik.
Hı hı.
E, dün gece bir şekilde duydum bunu. Hatırlamıyorum nereden duyduğumu. E, sonuçta Beşiktaş ilk bölümde hakikaten e, baskılı oynadı. E, şanssızdı. Ee, özellikle Batshuayi kendisinden bekleneni veremedi. Hem e, beceri açısından hem de şans açısından e, gününde değildi. E, bir de dün şöyle bir şey söylemiştim hatırlarsan. Sakatlıktan dönen oyuncuların bu maçta ortaya evet ortaya koyacağı performans çok önemli demiştim.
Aynen. Pjanic ve Alex. Hı hı.
Ve Pjanic ve Alex'ten beklenen verim alınamadı dün akşam. E, bunda da tabii ki sakatlıkların etkisinin olduğunu ve fizik açısından e, rakipten daha yetersiz durumda olduklarını e, bağlıyorum. E, hakikaten Alex'in attığı gol muhteşem bir goldü ama ne yazık ki offside'a takıldı e, ve e, gol değeri kazanmadı.
Evet.
E, Beşiktaş dün akşam bence e, kazanmayı hak edecek bir oyun oynamadı e, ve Sporting maçın her bölümünde bu maçı e, kazanacağını ortaya koydu, gösterdi. Ama kalite olarak Beşiktaş, baktığımızda sahaya Beşiktaş çok daha kaliteli oyunculardan kurulu bir takım olduğu gözüküyor ama onlar takım oyununu e, ve teknik direktörlerin verdiği taktiği çok daha iyi uyguladılar.
Hı hı.
Özellikle maçın son bölümünde yakaladıkları kontra ataklarla e, çok daha açık farklı bir e, galibiyet alabilirlerdi.
Evet.
Ama Beşiktaş da belki bir gol daha bulsaydı, özellikle o Batshuayi'nin kaçırdıklarından bir tanesi e, girseydi, tabii maçın e, hikayesi başka şekilde yazılabilirdi. Karşı taraf e, demoralize olabilirdi. E, bunlar da mümkündü ama e, olmadı.
Evet.
E, Beşiktaş'ın şimdi Sergen Yalçın'ın söylediği gibi Avrupa Ligi'ne e, gitmek için odaklanması lazım.
Hı hı.
E, orada da e, Sporting'i mutlaka Lizbon'da yenmekten geçiyor bu. E, ama onlar da dört birlik bir galibiyet aldılar ve ikili avarajda bayağı önemli bir e, avaraj farkı elde ettiler. Beşiktaş'ın orada tabii işi Lizbon'da da kolay olmayacak ama umalım e, en azından e, eşitlesinler ikili avarajı.
Doğru.
E, o, o zaman daha e, umutlu bakabiliriz Avrupa Ligi'ne.
Dediğiniz gibi belki o Teixeira'nın golü sayılsaydı ya da ilk kısımdaki o ataklardan biri gole çevrilseydi maçın hikayesi farklı olabilirdi.
Evet, evet.
Çok kısa bir yorum alacağım. Slovan Hakemin şöyle Euro iki bin yirmideki performansına da bakmıştım zaten ben maç öncesinde. Ee, orada başarılı maçlar da çıkarmıştı. Hatta şöyle bir not da gördüm. Hani yavaş yavaş Avrupa'nın da aranan hakemi olma konusunda ilerliyor şeklinde. Böyle bir not gözüme çarpmıştı. Maç esnasındaki kararları doğru mu? Penaltı kararı. VAR'a gitti, penaltıyı verdi Beşiktaş'ın aleyhine.
Şimdi
Teixeira'nın da golü sayılmadı offside gerekçesiyle. Çok kısa birer cümle.
Şimdi hakem normal bir maç yönetti. Herhangi bir pozisyon yoktu. Hatta bence e, hakem hata yaptı penaltı pozisyonda. E, böyle bir hata yaptığınızda da puanınızdan düşüyor biliyorsun. E, hakem çünkü kendi penaltıydı, penaltıydı.
Penaltı değil miydi o pozisyon? Hı hı.
E, penaltıydı çünkü e, Vida topa yükselirken kaleye yüzü dönük olsa bile hem kollarını omuz hizasından yukarıya kaldırıyor hem de açıp e, genişletiyor vücudunu. Dolayısıyla çok net bir penaltıydı. Hakem bunu görmedi. O, <laughs> Sporting'ler de dikkat edersen hiç itiraz eden olmadı.
Evet, evet, kesinlikle.
Maç maç devam etti ve korner oldu Beşiktaş lehine. Fakat V A R müdahalesiyle daha sonra hakem mecburen gitti, e, baktı ekrandan ve penaltıyı verdi. E, ama hakemin, yani böyle Şampiyonlar Ligi'nde bir e, maç yöneten hakemin bunu e, vermesi gerekirdi. Kendi görüp vermesi gerekirdi.
Aynen, kaçırmaması gerekiyordu.
V A R vasıtasıyla vermesi, kaçırmaması gerekirdi. Offside'da zaten matematik olduğu için orada yapılan tespitte orta hakemin herhangi bir dahili yok.
Doğru. Peki sadece dört dakikamız kalmış. Hızlı olmak durumundayız. Şöyle editör arkadaşımız teker teker grupları verecek. Diğer gruplarda da keyifli maçlar oynandı. Temsilcimizin maçını konuştuk. Ekranlarımıza gelecek şimdi grafik şeklinde. Siz bir girişte yapabilirsiniz. A grubunun skorları ekranda.
City maçını da Beşiktaş maçını seyrederken yan gözle baktım. Çok açık ve net bir şekilde kazandı City. Ee, burada hiçbir e, <laughs> sürpriz çıkmadı tabii ki doğal olarak ve beş gollü deplasman galibiyeti benim de beklediğim bir şeydi.
Evet.
Farklı bir galibiyet bekliyordum ama hani ben üç sıfır falan belki biter diye düşünüyordum. beş bir bitti. Ee, çok normal bir galibiyet City'den.
Peki Paris Saint-Germain'in mücadelesini de ekranlarımıza getirmiştik. B grubu geldi. Atletico Madrid Liverpool maçına yine bol gol oldu. Liverpool Madrid'i üç iki yendi.
Evet.
Porto Milan'ı geçti tek golle. Takip edebildiniz mi ya da notlara bakabildiniz mi?
Tabii ki ettim.
Hı hı.
Ettim. Ajax Dortmund maçını seyrederken bu maça da baktım. E, müthiş bir maç oldu gerçekten.
Aynen öyle.
Liverpool iki sıfır öne geçti. iki iki oldu maç. Griezmann atıldı. Daha sonra son dakikalarda Atletico Madrid lehine verilen Alman hakem tarafından bir penaltı. Yine V A R, Alman V A R hakeminin e, müdahalesiyle e, iptal oldu ve son anda beraberliği kurtarmaktan e, oldu şey Atletico Madrid. E, ama çok zevkli, kaliteli bir maçtı.
Hı hı.
Yine Muhammed Salah gollerini attı. E, onu da konuşacağız mı bilmiyorum. E, çok büyük bir rakam istemiş galiba.
Tabii tabii.
Sen bana bir sabah bir küpür yolladın ama e, hakikaten şu anda dünyanın en iyi futbolcusu olarak konumlandırabiliriz bu sezon için Muhammed Salah'ı.
Aynen.
Çünkü gösterdiği performans.
Haftalık beş yüz doksan iki bin euro istemiş. Yani yeri gelmişken Liverpool'da zaten sözleşme uzatmak istiyor. Yani talep görürse değil mi? Premier Lig'in en çok kazanan oyuncusu olacak Hüseyin Özkök.
Evet, müthiş bir performans gösteriyor. dokuz maç üst üste gol atan ilk Liverpool futbolcusu olmuş. E, Klopp da zaten onu yere göre sığdıramıyor. Biliyorsun Premier Lig'de İngiliz takımlarında e, teknik direktörler aynı zamanda takım menajeri olduğu için onlar karar veriyor e, bu verilecek paralara, yönetimle tabii ki diyalog halinde.
Aynen öyle.
E, hep beraber göreceğiz bu transfer görüşmelerinin ne olacağını ama müthiş bir maç seyrettik dün akşam. E, Salah da yine kendini gösterdi.
Peki devam edelim. Diğer grup gelecek ekranlarımıza. Temsilcimizin maçını zaten konuştuk. Ajax Dortmund üzerinde e, bir duralım isterseniz. E, keyifli de bir mücadele oldu.
Şimdi müthiş bir maç oldu ve Ajax adeta ezdi geçti Dortmund'u.
Aynen öyle.
Ben Dortmund'u hiç bu kadar e, perişan olurken izleme, izlememiştim. Hatırlamıyorum izlediğimi ve zaten Dortmund'un Şampiyonlar Ligi tarihinde aldığı en farklı yenilgi oldu bu dört sıfırlık yenilgi.
Hı hı.
E, hakikaten Ajax ezdi geçti. Ben beklemiyordum açıkçası. E, gitgelli bir maç bekliyordum. Dortmund'un karşı koyacağını e, düşünüyordum ama olmadı. Ajax müthiş bir galibiyette sonuna kadar galibiyeti hak etti. E, şimdi rövanş maçında da Dortmund Ajax'ı <laughs> ezerek yenebilir. Yani iki takım da müthiş takımlar ama Dort evet Dortmund dün gününde değildi ve hakikaten e, çok hak ettiği bir mağlubiyet aldı.
üç Kasım'da evet. Peki bir de maç takvimini getirecek arkadaşlarımız ekranlarımıza. Onu da kısaca bir e, değerlendirelim. Şampiyonlar Ligi'nde heyecan sürüyor.
Şimdi bu dün akşam oynanan maçları ve bu akşam oynanacak olan maçların hemen rövanşları e, e, öyle oynanacak e, hemen üç Kasım'da ve dört Kasım'da ondan sonraki.
Aynen.
E, çünkü UEFA Şampiyonlar Ligi'nde birinci maçlar altıncı maç olarak e, oynanıyor. İkinci maçlar beşinci maç. üç ile dörtte hemen arka arka oynanıyor. Dolayısıyla önümüzdeki maçlar yine aynı takımların rövanş maçları olacak.
Peki programa dair de şöyle görebiliyor musunuz? Ekranlarınıza geldi mi?
Görüyorum, görüyorum.
Aynen. Şöyle oturup açıkçası takip edeceğim dediğiniz UEFA Şampiyonlar Ligi e, gününde herhangi bir maç var mı?
Ben de görüyorum, evet.
Özellikle bakacağım, şöyle merak ediyorum dediğiniz.
Benfica Bayern Münih maçını merak ediyorum. Bayern Münih'in yine e, <laughs> ne yapacağı, e, farklı mı kazanacak Benfica'ya karşı, maçın açık favorisi, e, onu e, düşünüyorum ama Furkan ekrana tekrar full verirse <laughs>
Hı hı. Hı hı.